Popo bölgesi pek çok hanımın ya da erkeğin ciddi sorunlarından birisi. Bu bölgeye yönelik olarak e, protez uygulaması son yıllarda çok sık yaptığımız bir ameliyat haline geldi. Aynı meme protezi nasıl sıklaşıyorsa, her geçen gün daha da fazla yapılıyorsa, popo bölgesine de protez uygulaması son zamanlarda artan bir e, sıklıkla karşımıza geliyor. E, bu tip beklentisi olan hastalar genellikle popo bölgesindeki basıklıktan e, ve popo bölgesinin küçüklüğünden yakınan hastalar ve e, özellikle çıkıntı isteyen, böyle Brazilian popo dediğimiz aslında bir anlamda e, çıkıntılı, biraz dolgun, biraz daha estetik görünüşlü e, popo beklentisi olan hastalar için gerçekleştirilebiliyor. Ameliyat e, yaklaşık olarak yarım saatle bir saat civarında süren bir uygulama. Her iki poponun orta kıvrımından girilerek yaklaşık bir beş altı santimetrelik bir kesiden yerleştirilebiliyor. Burada ameliyat tekniğinde ya e, deri ile kasın altına, ki ince bir zar vardır direktman kas üstünde, bu bölgeye ya da kasın içerisine e, konularak gerçekleştirilir. Ve hastanın poposunun şekline göre buna karar verebiliyoruz. Ameliyat e, sonrasında e, dikiş almak zorunda kalmıyor. Çünkü dikişler kendi kendine eriyen dikişler oluyor. Hasta aynı gün ya da bir gece kaldıktan sonra normal günlük hayatına devam edebilecek kadar aslında kolay bir işlem. E, sosyal hayatını engellemeyen, e, çevresindeki insanlar tarafından kendi söylemediği takdirde fark edilmeyen bir uygulama. E, bizim buradaki e, asıl amacımız o popodaki basıklığı e, düzeltip daha çıkıntılı, e, kıyafetlerinde olsun, eteğinde olsun, pantolonunda olsun daha rahat edebileceği bir görüntüye sokmak. Bu e, kalıcı bir yöntem olması, e, hastanın hayatı boyunca aynı protezle yaşıyor olması, bunlar hep hasta için çok büyük bir avantaj. Ve e, işlem sonrası hastaları korkutacak e, herhangi bir problemle karşılaşmaz ve e, sosyal yaşamında e, ilerleyen yaşlarda işte oturup kalkmasında, spor yapmasında, egzersiz yapmasında herhangi bir problemle karşılaşmayacağını da hastalarımıza zaten ameliyat öncesinde bildiriyoruz. E, son derece güvenli ve son derece güzel bir yöntem ve marjinal, yani ciddi bir çıkıntı isteyen, ciddi bir form isteyen hastalar için yapılabilecek belki de en güzel teknik yöntem diyebiliriz bu yöntem için.